Herkese merhaba. Kombinizde e10 hatası arızası işareti geliyorsa bu ne demektir ve nasıl çözersiniz? Bunu size adım adım anlatacağım. Şimdi öncelikle arkadaşlar kombinizin üst tarafında hemen su basınç göstergesi var. E10 arızası basınçla alakalı bir arızadır. Yani su basıncı ile alakalı bir arızadır. Kombinizde su basıncı düştüğünde bir normali 1,5 ile 2 arası olması gerekiyor. 1,5 ile 2 bar arası, bakın burada bar şeklinde gözüküyor zaten. Olması gerekiyor. Eğer bunun altına, yani 1,5 barın altına düşerse E10 arızası, kombinizin markasına göre E10 arızası görebilirsiniz. Bu sorunu nasıl çözeceksiniz ondan bahsedeyim. Şimdi bu sorun su basıncıyla alakalı olduğu için kombinizdeki su azaldığından dolayı bu sorun çıkıyor. Hemen kombinin altında buna benzer bir vana olacaktır. Bazı kombilerde siyah renkte, bazılarında bu şekilde mavi renkte olabiliyor. Bu kombinin hemen yanındaki vanayı açmanız gerekiyor. Vanayı açtığınızda zaten kombinizden bir ses, musluk sesi gelecek, su sesi gelecektir. Kombinize su doldurmaya başlayacaksınız. Buradaki bar seviyesi 1,5 ile 2 olana kadar suyu dolduruyorsunuz ama dikkat edin fazla doldurmayın. 1,5 ile 2 arasına gelene kadar doldurduktan sonra vanayı kapatıyorsunuz. Kapattıktan sonra kombinizi açtığınızda bu hata kalkacaktır. Eğer kalkmıyorsa kombinin resetleme tuşu var arkadaşlar. Sizin kombinizin markasına göre bu ekranda yazacaktır. Resetleme, sıfırlama şeklinde yazıyor. Onun üzerine gelip birkaç saniye basılı tuttuğunuzda kombiniz resetleniyor ve bu hata kaybolacaktır. Bu şekilde E10 arızasını giderebilirsiniz. Aklınıza takılan soruları yorum kısmından sorun, cevaplarım. Şimdilik iyi günler.